Fuat Bodur Başkanımızın şahsında başta hanım arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olmak üzere içinizden bir kardeşiniz, sizin bir evladınız olarak kalbi şükranlarımı ve de teşekkürlerimi paylaşmak istiyorum. Davetimize olan icabetleriniz bizi ziyadesiyle mutlu etti. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Tabii zaman zaman ünsiyetlerimizi güçlendirmek adına, daha bir mukavemetli hale getirmek adına bir arada olmakta şüphesiz ki fayda var. Arkadaşlar tabii evvela şunu ifade etmekte yarar görüyorum. Efendim Samsunlu kardeşim kendisini tanıtırken Vezir Köprülü olduğumu, Trabzonlu kardeşim kendisini tanıtırlarken Araklılı olduğumu, Sürmeneli olduğumu, Sivaslı bir dostumuz kendisini ifade buyurduklarında Zaralı olduğumuzu vesaire, kısacası az önce Fuat Başkanımızın ifade buyurdukları üzere bizim her neyimiz sıfatlandırılıyorsa da bilinsin ki ana öznemiz, soyadımız ve de atar damarımızın adı Türkiye'dir, Türkiye'dir, Türkiye'dir. Değerli kardeşler, hadise şudur. Tabii biz bu sivil toplum örgütlerini kuruyoruz. Ama adı İş Adamı Derneği oluyor. Ama Sanayici İş Adamları Derneği oluyor. Ama Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri adını veriyoruz. Ama kültürel faaliyetleri sürdüren dernekler, sivil toplum örgütleri oluyor. Ama adına ne dersek diyelim, sivilleşmek, sivil toplum örgütü bünyesinde bilinçlenmek ve böylelikle hasbi manada hak dairesinde, helal dairesinde ve müspet manada sivilleşmek lazım. Çünkü bu sivilleşmeler bizim daha çok bilinçlenmemizi, daha çok birlikte olmamızı, daha çok yüreklerimizin birlikte vuruşunu, daha çok memleketimize sahiplenmeyi, daha çok ünsiyeti, daha çok kardeşlik bağlarımızı güçlendiriyor. Bakın şu an şu salonun içerisinde bir Türkiye mozaiği var. Kuzeyli var, güneyli var, doğulu var, Trakyalısı var, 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 var ve zaten böyle olmalı. Onun için Allah'a hamdolsun şunu çok şükür başardık değerli dostlar, kendi namıma. Bugün tanıyan dostlarımız Trakyalı Trakyalı görüyor, Karadenizli Karadenizli görüyor, Doğu Güneydoğulu Doğulu görüyor. Efendime söyleyeyim, her bir yöre insanımız kendisinden bir parça olarak görüyor. Zaten de böyle olması lazım.
yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağımız var. Ve bu yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağının her bir metrekaresinde vatanımızla, bayrağımızla sorunu olmayan her bir kardeşimiz bizim kardeşimizdir, canparemizdir. Bu memlekette mezhepsel farklılıklarımız var, ırksal farklılıklarımız var, çeşitliliğimiz var. Ama bu çeşitliliğimiz bizim zenginliğimiz ve bunu böyle anlamak lazım. Türkiye, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle güzel. Alevisiyle, Sünnisiyle güzel. Hatta Müslimiyle, gayrimüslimiyle güzel. Birçok arkadaşımız kendilerini ifade buyururlarken Mardinli olduklarını söylediler. Mardin'in merkezinde hatırı sayılır Süryani yurttaşlarımız var. Onlar yurttaşlık bağlamında bizim kardeşlerimiz, dostlarımız, yurttaşlarımız ve bizim onları kucaklamamız lazım. Bugün geliyorsunuz İstanbul'a, farklı merkezlerinde yaşayan Rumlar var. Hasbi manada vatan sevgisiyle, bayrak sevgisiyle yaşayan her bir Rum kardeşimiz bizim arkadaşımız, kardeşimiz, dostumuz, yurttaşımız. Böyle bakmak lazım. Ama merkeze neyi konumlandırıyoruz? Hasbi, müsbet, yurtsever, vatansever, bayraksever. Böyle bakacağız. Bu itibarla bütün bu çeşitliliğimizle, bütün bu zenginliğimiz bir defa bizim memleket ölçeğinde birliğimizin, beraberliğimizin teminatı haline gelmeli. Peki niçin bunu söylüyoruz? Çünkü yanı başımızda değerli dostlar bir ateş topu var, kabul edelim. Yani eğer biz hadiseleri bir makro ölçekte büyük bir fotoğrafla göremezsek, kem baksak, küçük baksak, minik baksak biz hayatı tanımlayamayız. Öngöremeyiz. Öngörüde bulunamazsak da istikamet çizemeyiz. En son Mısır'da imzalanan protokolün dahi Ukrayna'dan, İran'dan, Suriye'den, Irak'tan bağımsız olduğunu düşünemeyiz. Mazlum coğrafyaların umudu olan Türkiye'nin ve devlet başkanının güçlü iradesi ancak bizim birlikte olmamız ve yüreklerimizin birlikte çarpmasıyla mümkün olabilir. Onun için yurt içerisinde mukavemetimizi, birlikteliğimizi, kardeşliğimizi sürekli tesis etmek durumundayız.
Ukrayna'yı görerek kendi içimizdeki bu muhabbetimizi pekiştirmeliyiz. İran'ı, Irak'ı, Suriye'yi, Gazze'yi, Lübnan'ı görerek, Libya'yı görerek içimizdeki birlikteliği yeniden tesis etmeliyiz. Ucu bucu yok, ayrı gayrı yok. Ötekisi olmayan bir Türkiye ve birbirimize kardeşçe sımsıkı sarıldığımız bir Türkiye. <clears throat> Arabıyla, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Türküyle, Boşnağıyla birbirimize sımsıkı sarıldığımız bir Türkiye. Biz bunu tesis etmek zorundayız değerli dostlar. Ve böyle olduğumuzda, böyle olduğumuzda Selçuklu'nun, Osmanlı'nın banisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni <clears throat> yeryüzünde alt edecek, yıkacak hiçbir güç yoktur. Ama asıl olan şey bizim içimizdeki birliği, beraberliği tesis etmemiz. Bu çok önemli. Bu çok değerli. Onun için ben bu sivil e, toplum örgütlenmelerini çok değerli buluyorum. Çok kıymetli buluyorum. Allah sizden razı olsun. Cemal Bey'in, Fuat Bey'in ve arkadaşlarımızın öncülüğünde çok değerli bir birliktelik sağlıyorsunuz. Birbirinizin kültürünü, birbirinizin örfünü, adetini, birbirinizin doğrularını, birbirinizin beğenilerini, çeşitliliği görüyorsunuz kısacası. Ve bu bizim zenginliğimiz. Bu bizi biz yapan değerlerimiz. Onun için ben dostlar çok teşekkür ediyorum. Var olasınız. Tabii efendim işte milletvekili belki bugüne kadar alışılagelmiş ya da zihinlerde vuku bulan şöyle bir hadise var. Efendim milletvekili seçimden seçime sahaya çıkar. O arada hiç kimse kendisine ulaşamaz. Muhtemeldir ki ilk aylarda telefonu değiştirir. Sigara paketleri üzerine notu alır. Sigara bittiğinde de notlar da gider. Efendim birazcık böyle hafiften kibir, gurur abideleridir. Burunlar biraz kalkıktır. Ve günün sonunda efendim ulaşılmaz, edilmez, randevu alınmaz şahsiyetler olarak zihin altyapılarında böyle bir profil var maalesef. Sizin kardeşiniz ve AK Parti milletvekillerinin hiçbir tane ferdi böyle bir milletvekili profili heceliyorum, çizemez.
Bravo.
Genel başkanlarının, genel başkanların günde üç dört saatlik uykuyla çoğunu da havada geçirerek bu vatana, bu memlekete, bu millete bir aşk ile hizmet ettiği böylesi bir süreçte bizim tevazudan, mütevazilikten, hoşgörüden, edepten, adaptan ayrılmadan bu millete ancak ve ancak hizmetkar olabiliriz. Biz bu memlekette geldiğimizde ayağımızdaki çarıklarımızla geldik. Rabbim bize ikramlar lütfetti, izzette bulundu, mevki nasip etti, makam nasip etti ve bizim Allah'ın rızasına binaen bir hayatı kendimize bir yaşam tarzı ve kültürü haline getirmemiz lazım. Ve bunu onun kulunu merkeze koyarak, konumlandırarak onun kuluna hizmetten geçer bu desturlar. Onun için de AK Parti'nin her bir bireyi, başta bizler olmak üzere sadece size hizmetkarız. Bunun için de böyle seçimden seçime değil, her an ulaşılabilir, her an kendisi ziyaret edilebilir, maksimum bir faydayla her tarafa koşabilir bir eğilim içerisinde olan görevliler, yöneticiler, milletvekilleri olmak durumundayız. Çünkü siz bizi oylarınızla seçtiniz ve parlamentoya gönderdiniz. Bizim hak nazarında bu millete borcumuz var. Ve karınca misali mutlak surette Sayın Cumhurbaşkanımızın yanı başında yer almamız ve yükünü hafifletmemiz lazım. Nasıl hafifleteceğiz? Sahada, çarşıda, pazarda bir ihtiyaç sahibinin yanında yer alarak, bir fakirin, fukaranın başını okşayarak, bir kimsesizin kimsesi olarak, bir hastanın, bir kimsesizin, bir öğrencinin, bir talebenin, talebenin tez zamanda yardımına koşarak. Ve bunu nacizane kusurlarımızla birlikte yapmaya gayret ediyoruz. En nihayetinde biz de insanız. Şaşarız. Beşer şaşar. Dolayısıyla şaşabiliriz. Eksikliklerimizle, noksanlıklarımızla bir gayret içerisindeyiz. Efendim bir hatamız oluyorsa da, bir kusurumuz oluyorsa da affola diyoruz. Değerli dostlar, tabii ben hem ziyaretlerinizden ötürü teşekkür etmek istiyorum. Zira bundan birkaç hafta önce Fuat abi böylesi bir talepte bulunmuştu. Bir arada olmak istedik. Bu aynı zamanda bir hizmetimizin de vesilesi olsun, duyuru anlamında söylüyorum ki bu birlikteliklerimizi daha da güçlü hale getirmek adına dedik ya, bu ünsiyetler ve bu programlar çok kıymetli, çok değerli.
Dedik ya ayağımızdaki çarığımızla bu memlekete geldik, kırık çekyatlar üzerinde yattık ve parklarda nice geceler geçirdik. Yokluktan, yoksulluktan yani. Sonra bir gayret ettik elbette. Ama ikram sahibi Hazreti Allah'tı. İkram etti elhamdülillah, lütfetti ve imkan sahibi olduk çok şükür. İşte o geçmişin hatırına ve o geçmişi hiç unutmamak koşulu ile ne yapmamız gerekiyordu? Onun ikramını hak sahipleriyle paylaşmamız gerekiyordu. Bunun için de Allah'a hamdolsun yılda sizlerin de şahit oldukları üzere aşağı yukarı yılda bir yüz bin tane haneye giriyoruz elhamdülillah. Burslu öğrencilerimiz binlerle ölçülüyor çok şükür. Her yıl burslu evlatlarımız var çok şükür. Bu kurumun kendilerini okutmaya gayret ettiği. Ve yine bununla beraber ben on beş senedir annelerimi Umre'ye gönderiyorum. Ve de bu sene altı yüz tane annemizi gönderiyoruz ve nasip olursa inşallah dört bini yakalıyoruz. Tabii her bir programımız öncesi